Gezegenler hareket eder, konumları değişir ve biz fanilerin de kaderleri değişir. İşte on Temmuz haftasında neleri deneyimleyeceğiz? Gökyüzüne bir bakalım. Bu hafta ortasından itibaren liderlerin, ünlü insanların açıklamaları, haberleri, bir takım gizli saklanmış olaylar açığa çıkabilir. on üç Temmuz Perşembe gününe oldukça dikkat. Gökyüzü çok sert ve önümüzdeki iki buçuk günlük süreç içerisinde vatan teması, şefkat ihtiyacı duyacağımız zamanları deneyimleyeceğiz. Gezegenler hareket eder, konumları değişir ve biz fanilerin de kaderleri değişir. İşte on Temmuz haftasında neleri deneyimleyeceğiz? Gökyüzüne bir bakalım. on Temmuz Pazartesi yaratıcılık ve üretkenlik açısından güzel bir gün. Merkür ve Neptün olumlu açısı gün boyunca aktif. Değerlendirin. Mental anlamda isteklerinizi yazmak, gelecekle ilgili dua ve meditasyon zihinsel açıdan e, sizin hedeflerinize odaklanmanıza katkı sağlayacaktır. Bugün içsel ateşimiz, hayatla nasıl mücadele ettiğimizi anlatan gezegen Mars, mitolojinin Ares'i Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Saat yirmi üç kırk yedide Merkür-Plüto karşıt açısı da gerçekleşecek. Dolayısıyla global anlamda beklenmedik ani kazaların da haberlerini alabiliriz. Mars'ın Başak seyri yangınları da tetikleyecek. Kuraklıklar, e, gıda ile ilgili bir takım konularda söz konusu olabilir. on bir Temmuz Salı sabahın erken saatleri riskli. Yolda olanlar lütfen dikkat etsin. Bugün iletişim gezegeni Merkür'ümüzde Aslan Burcu'na saat sıfır yedi on birde geçiş yapacak. Bu hafta ortasından itibaren liderlerin, ünlü insanların açıklamaları, haberleri, bir takım gizli saklanmış olaylar açığa çıkabilir. Asparagaslar, e, yayınlanabilir, e, ve gündem oldukça kalabalık olacaktır. on iki Temmuz Çarşamba günü aşk zamanı.
Alınacak teklifler var. Ayaklarınızı yerden kesebilir ve Güneş'in Şiron karesine özellikle dikkat. Saatlerde incinmeyin, kırılmayın, gelen Allah'tandır diyerek her şeyin, her şeyin hayrımıza olduğunu bilelim. on üç Temmuz Perşembe gününe oldukça dikkat. Gökyüzü çok sert. Venüs'ün, Mars'ın, Satürn'ün Ay'la karesi aktif. Sakin ve kendi alanımızda kalmamız bizim için çok daha iyi olacaktır. on dört Temmuz Cuma günü gıda ile ilgili olumlu haberler gündemde yer alabilir. Bir takım fiyat değişiklikleri söz konusu. on beş Temmuz Cumartesi gününün ilk saatlerinde Ay'ın Şiron'la olan olumlu açısı hayatımızdaki bir takım, e, incindiğimiz noktalarda, e, ihtiyaç duyduğumuz şifayı bizlere verecek. Dolayısıyla, e, enerjimizi yükseltme zamanları, aynı zamanda Güneş'in Uranüs'le olumlu bir açısı var. E, ve bu, e, sabahın ilk, yani günün ilk erken saatlerinde gerçekleşecek. sıfır iki sıfır ikide gerçekleşecek Güneş'in Uranüs olumlu açısı sürprizlere gebe, alacağımız teklifler, aşk ve iş teklifleri, e, sürpriz gelişmeler enerjimizi, hani motivasyonumuzu anında değiştirebilir. E, çok güzel bir gün yaşayacağız. Saat on beş yirmi yediye kadar, e, aslında, e, çok, e, olumlu bir gökyüzü var. Ziyaretler yapılabilir, eş dost ziyaretleri. Kendimize ayıracağımız zamanlarda daha rahat bir şekilde hareket edebiliriz. Bu açıdan değerlendirmekte fayda var. Ve Ay Yengeç Burcu'na akşam saatlerinde geçiş yapıyor ve önümüzdeki iki buçuk günlük süreç içerisinde vatan teması, şefkat ihtiyacı duyacağımız zamanları deneyimleyeceğiz. Evet, burçlara gökyüzünün transitlerinin etkisini nasıl olacak hep birlikte değerlendirelim. Koç ve yükselen koçlar. Sevgili koçlar, sağlığına özen gösterme zamanı. Çalışma hayatında daha fazla göz dolduruyorsun ancak nazara, manipülasyona dikkat etmen gerek. Aşkta keyifli zamanlar, sevgilinle iletişimde romantizmi yakalarken yatırımlarından yana gülüyorsun. Hafta başı para konuları öne çıkacak. Hafta ortası sözleşmeler, toplantılardan kaynaklı. Başınız biraz ağrısa da hafta sonu aileyle, sevdiklerinizle ilgilenme zamanı. Boğalar, nasılsınız?
Enerjiniz nasıl? Sevgili boğalar, bu hafta aşkta biraz gerilimler yaşanabilir. E, fakat keyfinizi süreceğiniz bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Çünkü gökyüzündeki gezegenlerin burç değiştirmesi seyahati, aile ziyaretlerini, miras konularını, şanslı bir dönemi de aktive ediyor ve e, on dört Temmuz'dan itibaren ki e, süreç sizin için daha e, rahat bir sürecin içerisine girecek. Haftanın öne çıkan konuları hafta ortasından itibaren kariyerinizde alacağınız bir takım tekliflerle enerjiniz yükselecektir. Sürpriz gelişmelere hazırlıklı olun. Hafta sonu yakınlarınızla keyifli vakitler geçireceksiniz. Sevgili ikizler, mutluluğunuzun artacağı bir dönemin içerisindesiniz. Işıl ışıl parlayıp tatil, eğitim konularından yana kazançlı olacağınız zamanlar. Yalnız aile büyüklerinizle bu haftadan itibaren ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Hafta başı kendinize vakit ayıracaksınız. Biraz daha e, hedef odaklı olmakta fayda var. Hem özel hayat hem de iş hayatı ile ilgili bir takım e, derleyip toparlama zamanları. Hafta ortası ilişkileriniz daha fazla ön planda. Çocuklarınızla ilgilenebilirsiniz, eşinizle ilgilenebilirsiniz ya da partneriniz varsa onunla daha fazla bir vakit geçirme dönemleri. Çalışma ortaklıklarınızla ilgili iş hayatınızda bir takım anlaşmazlıklar olabilir. Hafta sonu maddi ve manevi olarak e, dengeyi oluşturmak adı altında kendinizi sorgulayacağınız zamanlar sevgili ikizler. Ve geldik sevgili yengeçlere. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, bu hafta sizin için güzel başlıyor. Hedeflerinize doğru adım adım ilerlediğinizi görebileceksiniz. Çünkü ekip çalışmalarınız, oluşturduğunuz takım, bulunduğunuz grup çalışmaları güzel, olumlu bir şekilde sonuç alacak ve bunlardan kaynaklı oldukça enerjiniz yükselecek. Ayrıca finansal açıdan olumlu anlamda kazanç sağlayacağınız fırsatlar da ayağınıza geliyor. Burada özellikle yapacağınız ek gelir kaynakları, imzalayacağınız sözleşmeler enerjinizi oldukça yükseltecektir. Yakınlarınızla bu dönem bir takım gerilimler yaşanabilir. Ağustos'a kadar stresli bir süreç içerisindesiniz. Mental anlamda kendinizi gergin hissedebilirsiniz. Bu açıdan enerjinizi dengeleme zamanları, kendiniz yoğun bir tempoda çalışırken bulabilirsiniz.
Biraz daha meditatif kalmayı tavsiye ederim. Meditasyon yaparsanız sizin açınızdan gerçekten çok daha iyi olacaktır. Haftaya bir baktığımızda hafta başı dostlarınızla görüşebilirsiniz. Hafta ortası kendi içinize birazcık daha döneceksiniz ve neler yapabileceğinizi e, karar alabilirsiniz. Hafta sonu ise sevdiklerinizle keyifli, güzel vakitler geçirme zamanı sevgili yengeçler. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, mutluluğu dolu dolu hissedeceğiniz zamanların içerisindesiniz. Enerjiniz hem aşkta hem de iş hayatında yükselmekte. Başarı sizin sevgili aslanlar. Maddi olarak gelir ve giderlerinizi ayarladığınızda keyifli, ayın sonuna kadar e, yapacağınız sözleşmelerden çok güzel sonuçlar alacaksınız. Hafta başı kariyerinize odaklanıyorsunuz. Hafta ortası ekip çalışmalarıyla göz dolduracaksınız. Hafta sonu içe dönme zamanı, dua ve meditasyon size çok iyi gelecektir. Başak ve yükselen başaklar. Sevgili başaklar, bu haftadan itibaren sahneleri siz alıyorsunuz. Enerjiniz yükseliyor, iyi bir motivasyon sahibi olacaksınız. Kafanız da çok iyi çalışmaya başlayacak. Kendinizi daha fazla gösterip eyleme dökeceksiniz. Kararlı ve istikrarlı olacağınız zamanlar, eşiniz ve çalışma hayatınızla alakalı yeni kararlar ve yeni projeler dönemindesiniz. Finansal anlamda işbirliklerinizden kazanç sağlayacağınız dönemler. Haftaya bir bakarsak hafta başı yüksek eğitim, yurt dışı konuları öne çıkıyor. Hafta ortası kariyerinize ağırlık veriyorsunuz ve hafta e, sonuna doğru dostlarınızla bir arada olup enerjinizi daha yükselteceksiniz. Kısa bir tatil sürpriz bir şekilde yaşanabilir. Ve geldik sevgili terazi burçlarına. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, yönetici gezegeniniz Venüs Aslan seyrinde ve size oldukça destek veriyor. Bu hafta sürprizleri yaşayacağınız, kalbi boş olanların aşka tutulacağı ve çalıştığınız üzerinde e, proje üzerinde e, eğer bir projeniz varsa, e, çalıştığınız bir ekip varsa bunlarla ilgili de güzel geri dönüşler alacağınız bir dönemin içerisindesiniz. Dolayısıyla yıldızınızın parladığı dönemler, hayatınızla ilgili artık bir dönüm noktasındasınız ve yeni kararlar da alacaksınız. Hafta başına baktığımızda ödeme, kredi Krediler, borçlardan kaynaklı biraz e, meşgul olacak kafanız. Fakat derleyip toparlayabileceksiniz. Hafta ortası eğitim, uluslararası konularla ağırlık vereceksiniz. Hafta sonu sevdiklerinizle, özellikle aile büyüklerinizle vakit geçirme zamanı. Sevgili akrep ve yükselen akrepler, yönetici gezegeniniz Mars Başak Burcu'na geçiş yapıyor ve daha fazla kararlı olacağınız, yapacağınız çalışmalar doğrultusunda yakın çevrenizden alacağınız desteklerle olumlu anlamda e, güzel sonuçlar alacağınız bir sürecin içerisine giriyorsunuz. Anlaşmalar size başarıyı getirecektir. Hedeflerinizi odaklanacağınız ve bunları gerçekleştireceğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Kariyerinizde yapacağınız atılım insanları kıskandıracak cinsten sevgili akrepler ve emeklerinizin karşılığını alacağınız bir dönemin içerisine giriyorsunuz. Hafta başı partnerinizle iletişimde yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir. Hafta ortası ödemelerle uğraşacaksınız. Hafta sonu tatil zamanı uzak akrabalarınızı ziyaret edebilir ya da işlerinizle ilgili bir takım araştırmalar yapabilirsiniz. Ve geldik sevgili yaylara. Sevgili yaylar, kariyerinizde mücadele zamanı, rekabet zamanı, eliniz çok kuvvetli, yapacağınız yurt dışı çalışmaları, alacağınız eğitimlerle kendinizi daha ön plana çıkaracağınız, yıldızınızı yükselteceğiniz zamanlar. Hafta başı sağlıkla ilgili bir takım problemler sizin ya da aile bireylerinizin olabilir. Hafta ortası ikili ilişkiler ile ilgili bir takım konular ön planda olacaktır. Hafta sonu finansala ağırlık vereceksiniz çünkü ödemeler biraz canınızı sıkmakta. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, yaptığınız çalışmaların sonucu almanız için çok az bir zaman kaldı. Şimdi eksikliklerinizi tamamlayıp harekete geçme zamanı. Ödemelerinizle ilgili alacağınız kredi veyahut aileden gelen desteklerle daha rahatlayacaksınız. Hafta başı aile büyükleri, ikili ilişkileriniz varsa çocuklarla Tamamen onlarla ilgilenme zamanları. E, kariyerinizle ilgili bir takım konular e, sizi daha çok germekte. Ancak e, tam bir küllerinden doğma zamanındasınız. Yeni bir dönem sizin için başlayacak ve hafta ortası biraz daha sağlığınıza özen gösterin. Çünkü mide sorunları bu dönem stres kaynaklı yaşayabilirsiniz. Hafta sonuna ise baktığımızda partnerinizle baş başa geçireceğiniz vakitler sizi beklemekte ve bu da sizi enerjinizi yükseltecek. Bu hafta ilişkiler güzel, e, fakat kariyerle ilgili kafanız biraz karışık sevgili oğlaklar. Ve geldik kova ve yükselen kovalara. Sevgili kovalar, paranızın değerini bilme, gelir ve giderlerinizin hesabını tutma zamanı, ikili ilişkilerinizde iletişim e, iyileşiyor. İş hayatınızda yapacağınız anlaşmalar güzel kazançlar verebilir size. Hafta başı aile içindeki sağlık sorunları, evi derleme, toparlama, yerleşimle ilgilenebilirsiniz. Hafta ortası aşk zamanı, sevgilinizle keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Hafta sonu tüm hafta boyunca harcamış olduğunuz enerjiyi biriktirmek için dinlenme zamanları. Ve geldik sevgili balık ve yükselen balıklara. Sevgili balıklar, bu haftadan itibaren ikili ilişkinize dikkat. Ani tartışmalar, bir dargın bir barışık olmanız olası. İş hayatınızda harekete geçme, belli konularda adımlar atabilirsiniz ve yapacağınız bu adımlar, alacağınız kararları uygulamak size olumlu sonuçları getirecektir. Ayrıyetten e, hayatınızda e, yeni bir döngü başlamakta ve bu döngü e, daha çok e, finansal anlamda ve kendi değerinizi algılamak açısından çok güzel zamanlar. E, baktığımızda biraz cesaret, biraz dürüstlükle bu hafta size sürpriz başarıları getirebilir. Sevgili dostlar, bu hafta bu şekilde geçecek. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Gelecek hafta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.